Ananı s**eyim otoran çocuğu. Ya niye close yazayım? Niye? S**tir git, gireceğim oyuna. S**tir git o çocuğu Abdülkadir. S**tir git. S**tir git. S**tir git. Çocuğu. Abi attığı şeye bastım ya, inanılmaz.
Ya ama ya.
Yapabilirsin Ahmet abi.
Yapabilirsin değil, yaptım zaten.
Üçte sıfır.
Kendini vurdu o, kendini.
Değil mi o?
Yeah!
O çekiyor şu an, dur.
Abi,
Zeki geldi.
Just do it!
Siki.
<laughs> Dur dur.
helal olsun.
Çıldırdı. Çıldırdı. Ku- kulaklığı kırdı.
Just do it!
Büyük ihtimalle.
Abi bir şeyler kırıldı ya. Ananı s**eyim, sandalye kırıldı.
Abi ben bunu alkışlarım harbiden.
Mal.
<coughs>
Mal.
Abi sandalye kırıldı.
Nasıl becerdin onu?
Vallahi kırıldı. What the fuck man? Ya. Ya.
Boş ver oyna.
Ya.
Hayır hayır başar.
Elimde kaldı. Gel lan buraya.
Abi her şeyi temizledim. Allah belamı versin, temizledim. Neredeyim bilmiyorum. Atma onu.
Sandalyeyi kırıp. Sandalyeyi yapmayı kırdı.
Atma onu.
Oha. Nereden?
Ölmem inşallah ya.
Ora nere?
Ay, Reign of Kings olmaz şimdi ya durduk yere. Batman Telltale kötüymüş ya. Öyle diyorlar. Şey oldu. Sandalyemden bir gıcırtı geldi arkadaşlar. Kesinlikle öyle bir şey yok. Sandalyemden çıkan bir gıcırtıyı şu an yanlış yorumluyorsunuz bence. San sandalye gıcırtısı o bak. Bak. Sandalyem gıcırdadı. O şey oldu.
Üf, leş gibi de kokuyormuş bu sandalye gıcırtısı ama neyse işte öyle bir şey.
Suratına tükür, suratına tükür.
Alıyor, alıyor çocuğu alıyor, çocuğu alıyor. Bırak lan çocuğu, bırak.
Suratına tükür, nasıl açayım ben kapıyı, herif peşimde lan.
Lan ben yüklüyordum işte herifi. Kör ettiydim tıklamayla.
Yenisi çıkar, korkma korkma, yenisi çıkıyor onun.
Abi Kaburgamı kopardı herif ya.
Kodumun çocukları gelin buraya.
Ananı sikeyim, görüyor musun beni?
Gel Solucan, gel, gel, Gel. Ananın avradı, ananın avradı.
Oğlum birinize kapıyı açın ya.
Ahmet yaralı mıymış en sevdiğim ya buraya. Kim? Bu bir yerini tutuyor, bu kim?
Amına koyayım. Kafamı kopardım.
Açmayın kapıyı.
Adam.
Abi biz, bizim, bizim olayımıza ne oldu? Kimseyi geride bırakmıyoruz. Kimseyi geride bırakmıyoruz. Kimseyi geride bırakmıyoruz. Yardım edin.
Abi.
Amına kodumun seni.
Bizi asman lazım ama. Al sırtına. Al sırtına.
Ben kaldık abi.
Abi Ya?
Ne oluyor abi?
Kuleye pompalıyla sıktı adam ya.
Ne oluyor abi? Senle ben mi kaldık?
Evet.
Abi ben traitor'ım. Sen nesin?
Ben de traitor. Ne olacağım abi? Innocent.
What? What the fuck? Oha! Ne?
Bir şey soracağım. Niye iki traitor vardı?
Az kişi olunca iki oluyor.
Ben üç var diye direkt kafam.
Eyvallah. Lord Squirrel eyvallah, sağ olasın. Oğlum beyninden kanlar var ya şelale oldu. Nasıl ölmüyorsun?
Boncuklu tabancayla sıktı.
Ne
Herif harbiden vurunca hiçbir problem yok.
Kodumun çocuğu öldü anda Allah Allah. Ne yaptın ya?
Aşkına.
Hırkayı şerife sarılıp mı oynuyorsun? Tabi öleceğim pezevenk.
B var lan herhalde. Flash'ın var mı Beko?
Var flash'ım. Burada smoke var şu an.
Attım, attım.
Ne?
Main nerede?
Kapat kapat.
Abi bilmiyorum, smoke'tan
Kapat.
Kapı var.
Short dikkat, short dikkat. Short'ta kontrolümüz yok.
Short'a geçebilir adam Ahmet. Ahmet Geldim aslanım.
Açıldı.
Aslan parçası.
Babacım kapı açıldı babacım, çok korkuyorum.
Kapıyı çatla Ahmet o.
Kapıdayım abi. Şu an kapıdayım.
Kapıyla uğraşma şu an. Sal kapıyı. Main'i açtım.
otuz H P'yim. otuz bir, otuz bir.
Yamula.
otuz bir. Main'e bakıyorum. Main aldım.
Main solda biri.
C dört.
Bomba, bomba main'de.
Sağa geçti.
Onu da aldım.
H S'li vardı kapıda.
Döndü ya, döndü o. Bence döndü.
Main'e gelecek yani.
Tak o da düşüyor, tak bu da düşüyor. Anlamadım ki. Global elitlerle oynuyoruz. Sırtımız yine taşımaktan aşındı be. Kapıda kapı.
Nereden vurdun lan? Wallbang mi?
Abi wallbang,
Bank vurdu ya.
Senin aklını alırım.
wallbang ve no scope. LOL nice ace.
Wallbang no scope.
Nice ace. Wallbang no scope'la ace'imizi taçlandırdık arkadaşlar. Arkadaşlar ben Counter Strike dünya şampiyonu.
Ahmet, bunu hak ettin o zaman.
<laughs> Hoş geldin kardeşim.
Hayır, gel. Gel buraya.
Neyi hak ettim?
Gel dön arkana hemen. Al.
Ananı sikeyim, hiç böyle bir hediye olmamıştı.
Hadi bakalım.
Ya.
Böyle iyi bir vücuda sahipsiniz, iyi bir programınız olmalı, programınızı açıklar mısınız?
Biraderim şimdi ne yapıyorsun biliyor musun? otuz üç liraya güzel bir protein dozu alıyorsun. Karıştırıyorsun muz filan işte. Gidiyorsun salona tam on bir kere şınav çekiyorsun. Bak bura çok önemli. Ondan sonra gidiyorsun, tamam mı? yedi kere dumbbell kaldırıyorsun. üç buçuk kilo olacak. Ondan sonra duvarları kırabilirsin. Tek yumrukla kardeşim. Çok iyi form tutarsın. Ben dediklerimi yap.
Um, Kurwa mać preski, kurwa, jedyna, Rapata, pata, kapa, patata, pata, layers of fear, cha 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 cha. Cha cha patre, padre, padre. Yiğitan kılıç, kılıç, abajur, abajur. Natürlich haben wir das Spiel auch mal auf Deutsch gespielt und äh, Spanish Inquisition. 操你妈！天上的乌，咪那呃，新港人哟呀你呀啊你我你啊那你莫西你呀呀！ Arkadaşlar bu oyunu e, Türkçe oynayabiliyor muyuz bilmiyorum ama Türkçe dil seçeneği de koymuşlar. İkiz o! İkiz o! Layers of Fear desune, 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 kawaii.
Gelir gelmez tıklayacaksın.
Abi yayınlar seviyorsun.
Önden
Burkay'a selamlar demiş Cebrail Bey. Teşekkürler, teşekkürler. Teşekkürler.
Teşekkürler efendim.
Param olsa ben alsam. Balonlarım beş lira.
<laughs>
O param olsa ben alsam çok güzel değil mi ya? İnanıyorsun bir de çocuksun ya, inanıyorsun.
Falan var mı arkadaşlar?
İnanıyorsun abi, adam satıyor yani o şeyi.
Golü var burada, bu ne demek?
Bomba falan patlatmak yok değil mi? Patlamayalım.
Kafadan headshot yemiş.
Var var oğlum, her şey var.
Nerede lan?
Kafadan headshot yemiş.
Kafadan headshot yemiş.
G üçte kulelerin birinden vurdu.
Abi kaçırdı.
Abi
Allahu Akbar! Abi ne oldu?
Allah
Kendini patlattı.
Kuleden Meltorn vurdu değil mi bu adamı?
Hayır abi.
Abi kim vurdu onu?
Ben vurdum ben.
Kim vurmuştu?
Bomba patlattı.
Ben vurmuştum ya.
Meltorn'un simgesi vardı da.
İlk müsteşar çocuğundan şüpheli.
Abi müsteşar çocuğu terörist.
Her zaman.